Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada tekrardan kızlarla birlikte dereceli oynamak için toplanmış durumdayız. Hızlıca bizi sıraya sokuyorum. Bugün çünkü bayağı yoğun dolu bir günüm benim. 3 saatlik uykuylayım. Eğer ki çok kötü oynarsam her şeyi buna bağlayacağım bu arada. Yani bu videonun içinde ben ama 3 saat uyudum o yüzden böyle falan diye 9 kere falan duyabilirsiniz diye düşünüyorum. Yasemin Sayar Önküç. <laughs> Şu an arkadaşlar 8 puana ihtiyacımız var Plat 3 olmak için ve biz bu videoyu çekerken 11 günümüz var sezonun bitmesine. Yani bilmiyorum, bu sezon eğer maçlar böyle win streak devam ederse belki elmasın kapısını bir tıklatabiliriz. Ama birazcık böyle vurdulu kırdılı oldu olmadılı giderse Plat 3 belki kafi. Yani benim için mutlu olurum ama elmas olsak daha güzel olur işin özünde. Belki biraz ekstra oynarız elmas olabilmek için.
Karşılaşma bulundu.
Ya şimdi mesela bugün normalde biz 4-5 maç atardık ama benim arabayı ben bakıma bıraktım. Onu almaya gideceğim. Geldiğimde saat kaç olur, oynayabilir miyiz, devam eder miyiz bilmiyorum. Ben yine Reyna'mı göstereyim. Şey demişler, neden sürekli Reyna oynuyorsun demişler. Çünkü neden oynamayayım?
Çünkü onda rahat ediyor. <chuckles>
Yani.
<laughs> Neden oynamayayım?
Çünkü neden olmasın?
Evet arıyorum, telefon çalmıyor. Bir de annemi tıklatayım. Tık tık tık. O benim ben. Siz kimsiniz? Sen kimsiniz? Ah!
Ya ya ya.
Güzel de konuşuyorlardı. Evet, savunma başladık. Eller biraz soğuk ve 3 saatlik uykuylayım.
<chuckles> 3 saatlik uyku sayacını sağ üstte görebilirsiniz.
Ya ama kızlar, Ben bugün çok stres oldum. Yani dün çok stres oldum.
Arabayı bakıma götüreceğim. Sabah erken uyanmam lazım ama zaten sabah 6'da yatıyorum. Sabah nasıl erken uyanabilirim? Arabayı gittim bıraktım, hemen alır mıyım? Eve ne zaman dönebilirim? Eve döndüm. Araba orada mı kalır? Araba orada kalırsa kızlarla kaç video çekebiliriz?
Yani beynim yandı bugün gerçekten. Dün aslında. O yüzden böyle bir mal oldum. Stresten de uykuya dalamadım falan.
Sarsayım mı?
Sars.
Ses var. Sarstım.
Aşkım yememiş iki kişi. 3 3 3 pik aldı. Ghost'um var orada.
Oğlum.
Helal.
Gençleştim
42 Omen yedi, 30 Jet yedi. Jet öldü. Ece kapmış yine.
Dzeko sen orada kalsana, dönerler onlar.
Spektrum. Oğlum o ne lan, adam havalandırma boşluğundan mı oynuyor?
Kapı kapalı.
Döndü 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 döndü.
Spike düştü.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Spike A'da düştü.
Mitte mitte.
Süresi yok, beni gösterme.
Koşuyor midden. Ne yapıyor lan o?
Aa,
Helal.
Beni görmedi o.
Shoulder pick atmaya Evet.
Shoulder mı atmaya çalıştı? Bu Spectre'ye bayılıyorum ya. En iyi fiyat performans ürünü olabilir bu arada.
Ne o? Ha, şey olarak.
Çok ucuz ve bence güzel yani. Böyle adam akıllı bir animasyonu falan olmamasına rağmen. Elde falan bayağı hoş duruyor böyle dumanlı mumanlı. Yağmacı yandan yemişi.
senin için kardeşim.
Düşük bütçeli yağmacı. Bu arada 3 saat uyudum.
Var. Kör kör. Sağa kaçtı.
Ben de atıyorum.
Spike A tarafına düştü bu arada.
Ne görecekler ki? Orada.
Dolduruyorum.
Var ya.
Onu da sarsacağım.
Gözlerini bir düşman kaldı.
Spike bende.
Spike ortada düştü.
O
Orada.
Sage'im ya.
Spike ortada.
Ya side için.
Son 30 saniye.
Helal.
Zavallının tekisin.
Girecek gibi be ama.
Mid'de Jett var.
Teleport attı o bir yarasını onun içine falan.
Körüm.
Körsün.
Geçti, geldi geldi geldi, kapı geldi. Ah ya. Deadlock
Ben malım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya 84.
Ben bonustuk.
Tertemiz.
Dur başlarının kadar fareyi şarj ediyorum. Şarjı yok. Zor şartlar altında çekiliyor bu video. 3 saatlik uyku, şarjsız bir fare. Benim drama queenlik şaka mı? Geçen şey yazmışlar. Sen de Allah'tan yıldız belası setini hiç sevmedin. Bıçağını çıkarmıyorsun demiş bir izleyicim. Abi unutuyorum oynarken. Vallahi sevdiğimden ayıp bayıldığımdan değil. Siz istiyorsunuz ki her el bir şeyler değişsin. Geliyorum.
Gözlerini kapatalım. Burada kuralları ben koyarım.
Ya,
Avcumun içindesin.
Yapma be.
Onu var ya kurtaramam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse, neyse.
Temizliyorum.
Onun teleportlandı.
Geçti market. Ölmüyorum.
55 vurdum. Yine 3 kişi düşürdük İko'yu.
Anlaşılan bu yabancılar beni
Kötü değil bence. Ama ben biraz adam vurayım artık. Ya ben son birkaç gündür kendimi Phantom'a alıştırmaya çalışıyorum. Ama dereceliye geçince niyeyse elim direkt Vandal'a gidiyor. Yani Vandal'ın o ne bileyim abi.
Peki neden Phantom alıştırmaya çalışıyorsun?
Gelen buff'tan sonra çok güçlü.
Evet öyle söylüyorlar ama bilmiyorum. Benim gitmiyor elim hala ona ya.
Ben de işte alıştırmaya çalışıyorum. Smoke içinden taramak çok OP, word. Spray transfer çok word. Ama işte el alışkanlığı abi. Bazı şeyler el alışkanlığı yani.
A var bu arada.
Ah be, 80 Jett.
Okey. Yukarıdan
Işınlayıcı hazır.
Spike yerleştirildi.
Vandal var.
Boş beleş.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti. Ultim hazır.
Tarafıydı galiba.
Arkamızdan geliyor sanki.
Aynen.
Solda solda solunda.
Helal.
Helal be.
Abi ay.
Bugün ışık
Ya senin gergin.
Yoruldum.
Nereye gelemem. Hadi gidelim.
Beklemeye geliyorum. Hadi gidelim. İlk elin günah almaz ve 3 saatlik uykuyla. Niye adam vuramadın diyecek olanlara.
Main var bu arada sağda, dikkat et.
Ya diyorsun ki. Kutu arkası.
Bir düşman kaldı.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
Helal.
Helal.
Ulan Deadlock atmış E'yi. Bir şarjör zaten adamın E'sine gitti.
Yine bitti oynar mısın?
Gittim mi sandınız?
Oo.
Helal ki.
Mid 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 mid.
Elbow.
Nasıl görmedi? Hadi görmedi, nasıl hiç... Oraya nasıl geçti o adam?
Işınlandı o.
Ama sesini duyup
Burada kuralları ben koyarım. Bir düşman kaldı.
Ne oldu biliyor musun?
Açılır o, dikkat et.
Deadlock ulti bastı. Yasemin range'inde değildi. Ultinin animasyonu bitti. Yasemin'i çekti. Nice. Çok saçmaydı ya.
Bir dakika, bir daha anlat.
Evet.
Deadlock ulti bastı. Ultinin animasyonunu gördük. Animasyon bitti. Yasemin üstüne yürüdü. Yasemin'i yakaladı ultisi. Böyle son salisesiyle herhalde tam ulti kapanırken içine girdi.
Öten aleti durdurdu.
Evet.
Kendini yakalattırdı.
Biz ultiyi niye kıramadık? O ulti nereye çekti onu?
Chamber hiç vurmaya niyetlenmedi. Çünkü zaten operatör vardı elinde.
Aynen.
Etrafıma baktım, anlayamadım hiçbir şey orada.
Saçmaydı. Geçen bir maçta da aynısı yaşandı. Oman'ın körünü dodge'ladım. Körü bitti. Ben adım attım, körünü yedim. Alaka yoktu.
Ya imdat artık, imdat. Kaç yetenek geldi.
Allah Allah.
Çok saçma. Ya işte saniyeler,
Bozuldu.
Neyse.
hitboxlar falan etkiliyor ya. Yapacak bir şey yok. Biraz oluyor. Main var bir tane. Bir main.
Kör oldum.
Ay sen nasıl kör oldun? Özür dilerim.
Geçti. Var, iki tane main. Biri side içi. Ya gördüm onu da.
Markette mi?
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen aynen kanki.
Biri markette.
Ne ara geçti pazara ya main'den?
Ben biri arkalıyor zannettim. Tam onu vuracaktım. Main varmış bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Benim oyunum.
Market tarafıydı en son.
Ultisi var.
Duman da geliyor.
Ulti atacak büyük ihtimal.
Şimdi baş başayız.
Yaralasaydım ya, Allah kahretmesin.
Helal, yetebilir süre bu arada.
Yetti yetti.
Ay Patlama ne olur.
OP'ye yetişebilir misin bilmiyorum.
Patlamayacak, patlamayacak.
OP'ye yetişebilirsen denesene.
Tek tabanca.
Yetişebiliyorsan al diyor.
İmkansız gibi.
Sağda buradan git.
Bak bu ilk defa oldu.
Sağda direkt.
Hoş.
Çok mu iyiyiz ne?
Maalesef.
O zıplarken o adımı kaçırmasaydın olabilirdi belki.
Evet, alırdım.
Teçhizat lazım.
Ben anlamadım ya.
Ben A oynayayım. Klaus sen mid oynasana.
Phantom şanssızlığı mı yaşadım? Ne oldu? Vuramadım ya. Gerçekten adamları görmeden ölüyorum ki.
Kanka ses duyarsan söyle, şey kör sallayacağım buradan.
Ya ne oldu biliyor musun? Buradan adamın yürüdüğünü duydum.
Hatta ben yakın
Şuradan bakayım dedim.
Bence orada yakın oynama. Ölme orada. Tuzak kontan oynasın.
Buradan adam beni vurdu.
Okey.
Main bakıyormuş yani herif.
Burada.
Hepsi mid galiba.
Ya.
Gittim mi sandın?
Ya koşa koşa da vurmazsın ya.
Aa, haritaya bakarsan öldüm. TG 120 vurdum.
Ayakta kalan son
Aa, İkisi de midde.
Bir tanesini arkalayabilsem. Okey. Adamın ofisi olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu ya.
Alaka ya?
Hepsi mid infosunu aldı.
Ama hepsi middeydi.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demek.
Nereden yedi ki? Hepsi mid infosuna nasıl öldü lan?
Öyle mi söyledi?
Nereden öldünüz ki siz?
Mid infosuna mı öldüm
Evet, hepsi mid infosuna öldük dedi.
Ben midde oynadım.
Ben de
Middeydi hepsi zaten.
eğilmesini yedim. Eğilttiriyor.
Yani giden varsa.
Zafer hayattır.
Ben de anlamadım nereden öldüler ki? Deadlock middi, Omen middi, Sage de middi.
A var.
Jett zaten midden girdi.
mı?
Ne görecekler?
İso da orada, dikkat et.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman var.
Bu da burada bir yerde.
Top.
Aynen. Helal.
Helal.
GG's.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Niye canım? 7-5 yaparlarsa kötü bir skor değil ki.
Yapmayın.
FF verecekler çünkü.
Niye öyle hissettin?
<laughs> Onlara FF verdireceğiz.
Valla ben 3-8 win almaya çok okeyim. Zaten 8 puan gerekiyor arkadaşlar. 8 puan için de life game atamam. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Zaten bok gibi oynasam da minimum 11 puan veriyor, anladın mı? Kötünün kötüsü bile kurtarıyor şu an beni. Kazanalım yeter. Bazen de böyle chill.
İkisi de bende. İkisi de bende.
Bir düşman kaldı.
Burada. Low.
Evet, adam görmeni.
Tertemiz. Gözlerini kapatalım.
B'de.
Ne görecekler?
Yine adam görmedik.
Neyse ben atakta Pikachu'luk yaparım böyle.
Taraf değiştiriliyor.
Kankuş gibi. Ay Ece şeye ne gülmüşler senin o kankuşu şeyden teleporttan atıp durmana.
Klasikte skin olan var mı?
Evet ya, o çok komikmiş. Ben orada niye öyle yaptım hiçbir şey anlamadım.
Bilmiyorum.
Niye ya?
Fake atmak istedin galiba.
Ben attım.
Bir şey oldu orada, hayır, öncesinde biri vardı.
şey istiyorsan
O öncesinde bir senaryo dönüyordu.
Acele etme.
Ben de bilerek fake olsun diye attım galiba o kankuş oraya.
İşte ama sadece giden şey kankuş.
Çok komik olmuş evet.
Hani <laughs> bu kadar manasız ki.
Koş.
Sesleri salıyorum.
Sıra sende.
Geri tutuyor tutuyorsa.
Spike'ı yerleştir.
Kankuş duruyor.
Körüm.
Sağda sağda çıktı.
Körüm şu an.
Oo.
Smoke'tan vurdu ya.
Çok iyisin ben.
Rahatta kal.
78 Sage 78 Sage. Helal Arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah HS'ydi HS'ydi. Oo.
Arkayı bilmiyordum ya. Çocuk ölünce trap mrap olmayınca.
O smoke oraya atmasan olur mu ya? Smoke içinden çıkabiliyor durumda.
Nereye attı ki?
Birini CT yap, birini de pazar at.
Nereye atmıştın?
Nereye atayım?
CT ile
Ha, okey.
pazar o zaman.
Ses var.
Atıyorum.
At.
Zıplıyor sağda.
Ne görecekler?
Flash Ananı.
Ya
Şaşkın hazır. Dolduruyorum.
Çok riskli. Başka flash'ım yok.
Spike'ımız düştü.
Ya duvarın dibinde bekliyor.
Spike kaldı orada.
Riskliydi, keşke o smoke'tan girmeseydik yani. Geliyor.
B'de düşman var. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Solda biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmaz ya. Spektrum var.
Yaratık katili öldü.
Yapma be.
Ben o ISO'yu vursaydım olurdu ya. My bad. Bana yazar. Ama güzel güzel eko geçirdik ya.
Sanıyorlar ki güvendeler.
Aynen öyle.
Bana yazdı ya. Ben o Spike'ın bende olduğunu fark etmedim.
İçeri girmeyecektiniz o smoke'tan.
Ya ne olacak ya?
Orada çok coştuk ya.
Evet.
Ben lurk oynayayım. Sıkışmayalım.
Omun var zaten.
Orada.
Şuraya dikkat.
Gözlerini kapatalım.
Gizlice bakmak yok. Ha şöyle.
Körüm ya.
Site boş gibi. Duvar kenarına saklanmış.
B'de düşman görüldü.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki mid. İki mid var.
Sarsılacak.
Geldim.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal be sana.
Tabanca.
Lan. Aa!
Ne oldu lan?
Aklım çıktı.
Orada.
Ya
Kutuda solda kutudaydı.
Sağ ortaya geçmiş.
Kaybettin.
Helal.
Tavanda değildin.
Ay kör adam vuramadım.
Etti 3.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Bu da 4.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
47.
Ultim hazır.
Helal.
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 Az önce ne oldu biliyor musunuz? O şurada midde kutu var ya.
Hı.
Bu.
Küçük olan mı? Heh.
Evet. Hiç bakmadan oraya doğru yürüdüm ve orada yanımda bir adam vardı bir anda.
Aa, direkt şuradan açılmış.
Belirdi.
Çok tahmin edilmeyecek bir yer.
Ben ona o bana bakarken.
Bilir mi ya?
Titriyecekler.
Gelin hadi ultimi basayım size. Flash var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım ki.
Ay çok kötü.
Çıkamadım.
Oyun başı oynayacağınız yeri söylerseniz trap'imi ona göre atarım ya. Ben B oynayacaksınız sandım, A'ya attım trap'i.
Ne bekliyoruz acaba?
Ve oynayacaksın sandım, A'ya mı attım trap'i? İyi de hepimiz A'ya gitmedik mi?
Tek bakalım.
Garip bir anlaşamamazlığımız var ama ben de çözemedim. Hadi oğlum, karşı Sage line'ı vurmuş olamazsın. Açıl artık Arap atı. Göster gücünü.
Bir de atmasın o ya.
Gel, koş al. Silah alalım diye. Alsana silah al.
Ya.
Silah burada.
Dolduruyorum.
Sage A'da. Ay şey B'de.
Orada.
Çiftle A oynayabilir.
Mid var.
Dönsene de.
Nereye döneceğiz ya?
Gizlice bakmak yok.
Onu kırmanız lazım kalkanla.
Var burada.
Ya yakın burada ya.
Spike A'da düştü.
Kırdım da geri aldım.
Onun düşürmesi lazım ya.
Şimdi baş başayız.
Bıçak yiyecek. Ay yeteneğini de kullanamıyor. Klasikle kaldı çocuk. Çok kötü. Paldır küldür giremiyoruz. Hem deadlockları var hem sage'leri var. Çok güzel tutuyorlar.
Ya aslında gireriz ya.
Kapatıyorlar her yeri. Nereye girelim? Söyleyin ben sokturmaya çalışırım.
Deadlock nereye kapatıyor?
Ölürüm en kötü.
İsterseniz midden de deneyebiliriz. Yani midden deneyelim mi? Ama koşacağız hepimiz.
Ama midden deniyoruz olmuyor gibi mi?
Smoke'layacağım ben.
Midden nereye?
Bir kişi ya da iki kişi main'den oynasın. Main'den açılabilir.
Tamam, bir kişi o zaman orada kalsın. Main'e kimse gitmedi. Bak oraya bir check eder misin?
Abi ama yani böyle bir vuruş yok.
Gittim mi sandınız?
Soldan.
Beş mermi.
Ya
Neyse bayağı iyi denedi.
Jet'e 104 vurmuşum.
Ya.
<laughs> Şeye 120 vurmuşum hepsini.
Abi, Adam yani operatör bakıyormuş main'den oğlum. Yani hiç beklemiyordum ya. Peek alayım dedim zınk diyor scope.
Şu kolları bir ısıtalım bakalım.
Dedim orada bekler o diye ya.
Ya ben de orada beklediğimi düşünüyordum ama operatör beklemiyordum. Ağzıma soktu çocuk.
Biraz yavaş ve dağınık oynayalım ya.
Son 30 saniye.
Gelecek oğlum.
Orada.
Burada. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Biri de bitti duydum.
Buraya bakacağını sanmıyorum. Garip bir açıdayım. Deme istersen bir deneyeyim.
Bence de bak.
Ah lan. Aynen.
Hepsi gitti.
Helal.
Hayırdır hanımefendi?
Vücudum gereksiz adrenalini salgılamaya devam ediyor. Niye bilmiyorum. Ellerim titriyor.
Allah Allah. Niye o kadar stres oldun kız?
Gerçekten. Bilmiyorum.
Ay şekeri düştü arkadaşlar. Bir şey yok.
Tamam. Başlıyoruz.
Bir şey yok.
Doktor.
Abi çok korktu kız o el ya. Life game miydi? Gekko AFK? Spike Gekko'da. Yavaş oynayın.
Alsaydım ama.
B'yi.
Yavaş
Vallahi.
İşin bitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Timing'e bak.
Gözlerini kapat.
Ay korktum lan.
Okey. Onun orada olduğunu bilmiyordum.
Gekko sesim geliyor mu benim?
İkisi de şeyde sandım ya. Şurada. Keşke zamanı oynama sürem olsaydı. Gekko bizi şey yapmıyor sanki çok da. Umurunda değiliz gibi.
Evet, sesim geliyor mu?
Şerif atar mısın?
Arka
Gitmiş.
Arka nereden geldi anlamadım ki ya. Direkt mid açılmış.
Bu Şerif'e ihtiyacım var.
Burası gelebilir. Solda benim silahım var.
Göster gücünü ufaklık.
Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Main main.
Galiba ya da main.
Main mi?
Hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay senin pikine ben be. Geldi pazar.
Ultisi var.
Burada kuralları ben koyarım.
Sayda geçmiş.
Ama kanka çok trolldü ya.
Ya.
Sallanacak.
Gizlice bakmak yok.
Sage geldi.
Gözlerini kapatalım.
Smoke'ladım ben seni.
Kanka. Körler sağırlar birbirine ağırlar yani. Kafama smoke geldi.
Ya sen ciddi olamazsın ya.
Bende de aynı böyle bir sahne yaşandı bu arada. Ya hiçbir şey yapamadığım için
Anamız aldı kızlar.
Bakalım bizim için bu sefer ne
kendimi çok kötü
FF
planlamış.
hissediyorum ya.
verdiremedik.
Evet, FF atacaklardı güya ya.
Diyor ya.
Spike ortada düştü.
Gel B'ye gel.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Ulti atabilir.
Var Sage.
Dedik.
Mid geldi.
Mid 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 arka.
Main'de var mı adam?
Evet.
Var var.
Helal.
Helal sana be.
Ne yapmış lan o ultisi varken?
Sen elinden gelir.
O zaman ben gizli kozumu kullanırım arkadaşlar.
Beko.
Uzatmaların nadide çiçeği.
Aa 120 jet. Helal.
Yakala. B'de düşman görüldü.
Fuck my life.
Bence biri arkada bekliyor.
B'de düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu oğlum?
Hı hı.
Enti ya.
Evet.
Chamber silahıncı gözüküyor kanki.
A'da düşman var. Sıra sende.
Ayakta kalan son
80 Sage.
Ultim var.
oyuncu.
Ya.
Çözdü lan.
Ha, çözdü lan.
Çözdü.
Hı.
Ya.
Adam direkt
Savunucular kazandı.
Kaybetmemeliydik ya.
Niye açığa yapmadı ki bu bunu?
oturmuş.
Konuşamadım da ya.
Enti ya. Of ya, kötü oldu.
Çok kazanacağız gibiydi ya.
Abi Ece çok çabalamıştı.
Adamlar döndürdü ya.
Ya timing'i oynayabilseydik pick almak yerine daha worth olabilirdi. Ben çok useless kaldım. 26 puan kesti benden. Ya hep böyle olmaz mı zaten?
Oha.
Tam çıkacakken bir maç kaybedersin ve o kaybettiğin maçta gerçekten leşlediğin için oyun senden alabileceği bütün puanı alır ya.
Evet.
Bu oydu yani. Abi yakışmadı warlicia. Yakışmadı. Şu karşılaşma geçmişine şu lose yakışmadı. 21 kez ölmüşüm yani gerçekten. Bacağımla oynasam daha iyi oynardım sanki. Neyse, yapacak bir şey yok. Uzun zaman sonra bir tane lose da gördünüz. Hem de tilt olmadan bir lose gördünüz. Bence bu da bir başarıdır. Sonraki videoda görüşmek üzere. Yani muhtemelen bir sonraki videoda da plat 3'e çıkamayacağım ama olsun da deniyoruz arkadaşlar. Kocaman öptüm sizi. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.